Seni pis kadın. Çocuklardan uzak dur dedim sana. Çocuklardan uzak dur. Durmayacağım. Asla ve asla durmayacağım. Al sana. Hayır sana al.
Aa! Hayır.
Aa, şimdi sen görürsün. Ah. Ah. Ah.
Aa! Hayır. Kavga çıktı. Oha. Gelecekte robot robotlar artık şey mi? Polis mi? Polis abi, polis abi. Pol e, pardon. Robot polis. Hemen yardıma gel. Burada çatışma var. Polis amca işte bunlar.
Tamam çocuk. Kaldır ellerini. Kaldır dedim. Al sana. Sen niye çocukları böyle çalırsın he? Al sana. Ya çocukları böyle yaparsın işte. Seni pislik kadın. Gerekeni yaptık çocuk. Sen rahatına bak. Bir de e, senin arkadaşın var. Kurtardık biz onu.
Nasıl? O gözümün önünde ölmüştü ama.
Sen merak etme. Sadece benimle gel.
Tamam.
Çocuk sadece beni takip et.
Tamam, geliyorum. Acaba arkadaşım nasıl yaşıyor hala?
İşte arkadaşım burada çocuk. Ben şimdi gireyim. Siz konuşun rahatça.
Teşekkürler.
Kanka!
Kanka, nasıl yaşıyorsun sen? Gel sarılayım.
Kanka seni çok özledim.
Ben de seni.
Canım kankam ya. Kanka beni robotlar kurtardı.
Nasıl? Bunlardan başka da mı var?
Arka, arkasında birisi var ve ışınlanma özellikleri var galiba.
Yuh, nasıl lan?
Kanka bilmiyorum. Sana göstereyim iş. Göstereyim mi?
Çok güzel olur vallahi.
Göstereyim mi kanka?
E bunun öbürkülerden ne farkı var ki?
Kanka hepsi aynı. Hepsi ışınlanabiliyor. Şimdi bekle. Işınlanacak. Işınlanabilirsin robot.
Hadi görelim.
Kanka bak dedim ben sana.
Oha lan nereye gitti? Oha.
Bak kanka ışınlandı.
Aa! Tövbe estağfurullah. Puh.